Ümmi.
Ne olur böyle kardeşler.
Yoksa bu o mu?
Claudius'a çaşıtlık eden hain budur. Her şeyi bana tek tek anlattı.
Demek öyle ha. Koca Bey, eğmeyesin yüzünü.
Senin yüzüne bakacak yüzüm yok Osman Bey. Bu hain iti huzuruna getirdim. Gayrı ben de çekip giderim.
Yo, hele dur. Kaldırasın yüzünü. Biz kimin ak, kimin kara olduğunu elbet biliriz. Dik durasın.
Affet beyim. Ben ettim sen etme.
Kes sesini korkak köpek! Ölürken bari şerefinle öl. Hain!
Bizi kaç akçeye sattın ha?
Ben kimseyi satmadım beyim. Claudius beni canımla tehdit etti.
Onca masum canından oldu. Onca Türk'ün kanı döküldü.
Affet.
Oo. Devlet, haine kestiği ceza kadar büyüktür. Devletine, milletine ihanet eden ona bu kutlu sancağın gölgesi haramdır. Senin cezansa gök girip kızıl çıkan bu pusattır. İşte bize hainlik eden her kimse akıbeti aynı bu it gibi olacak.